Yalan, yalan, yalan değil, pek kolay olmayacak unutmak, unutmak, unutmak. Öyle zor, öyle zor ki seni, seni, seni ah içimden atmak.
Öyle zor, öyle zor ki seni, seni, seni ah, içimden atma. İstemem o günahkar ellerini bir daha ellerime alıp da ne öpmek ne okşamak. Öyle zor, öyle zor ki seni, seni, seni ah, içimden atma.
Şimdi burası aslında o kadar güzel, <clears throat> samimi bir ortam ki e, bu samimi ortamda da aslında biz bir aile, duygu ailesi olarak aslında o samimiyeti de hissettirmek istiyoruz. Çünkü sanatın inceliği e, söz konusu olunca e, tamamen gönlün önde olduğu ve samimiyetin önde olduğu bir atmosfer bizim için önemli. Protokol olan hiçbir şey e, sanatın içine çok fazla giremiyor. Biz de bundan çok hoşlanmıyoruz. Dolayısıyla aslında biz e, kendi gönlümüzde olan duygularla e, hissettiğimiz güzellikleri sizlerle paylaşmak adına buradayız. Birkaç eseri öylesine biz sıraladık ama akışa göre gitmiş olacağız. Sevgili Eda'nın güzel yorumuyla Türk müziğinin bizim gönlümüze e, yer etmiş olan eserlerini hep birlikte paylaşmış olacağız. <clears throat> E, bu arada da aslında size bir e, müjdeli haber olsun sanat camiası açısından. Çok heyecan duyduğumuz ve bitmek üzere olan Türk Hava Yolları için özel hazırlanmış bir Türk müziği albümü var. E, bu albümün içerisinde yer alın, alan eserlerden de tadımlık olarak sizlerle e, biraz sizin e, düşüncelerinizi de ölçmek istiyoruz. Bunlardan bir tanesi Kayboldum Kaybolan Yıllar için.
Eşlik edebilirsiniz hissettiğiniz her an. Kayboldu kaybolan yıllar içinde, gönlümce bir zaman yaşayamadım. Kayboldu kaybolan yıllar içinde, gönlümce bir zaman yaşayamadım. Ağladım mı, güldüm mü, yaşadım mı, öldüm mü? Bir kısa gün gibi bir ömür geçti de anlayamadım. Ağladım mı, güldüm mü, yaşadım mı, öldüm mü? Bir kısa gün gibi bir ömür geçti de anlayamadım. Her arzu emelim içimde Her çağda gönlümü bir huzur sardı. Ağladım mı, güldüm mü, yaşadım mı, öldüm mü? Bir kısa gün gibi bir ömür geçti de anlayamadım. Ağladım mı, güldüm mü, yaşadım mı, öldüm mü? Bir kısa gün gibi bir ömür geçti de anlayamadım. Ben gamlı hazan, sense bahar, dinle de vazgeç. Dinle de vazgeç. Ben gamlı hazan, sense bahar, dinle de vazgeç. Dinle de vazgeç. Sen kendine kendin gibi bir taze bahar seç. Taze bahar seç. Sen kendine kendin gibi bir taze bahar seç. Taze bahar seç.
Olmaz benim böyle bir aşk, bende vakit geç, bende vakit geç. Sen kendine kendin gibi bir taze bahar seç, taze bahar seç. Sen kendine kendin gibi bir taze bahar seç, taze bahar seç. Gözlerimden yüzün, kulaklarımdan sesin silinmedi, silinmedi, silinmedi senelerdir. Kulaklarımdan sesin silinmedi, silinmedi, silinmedi senelerdir. Gönlümde bu sevgi, dudaklarımdan ismi silinmedi, silinmedi, silinmedi senelerdir. Gönlümde bu sevgi, dudaklarımdan ismi silinmedi, silinmedi, silinmedi senelerdir. Unutamam seni, unutamam seni. Geçen mutlu günleri unutamam seni, unutamam seni. Geçen mutlu günleri sevemedim, sevemedim, sevemedim kimseleri. Gönlümde bu sevgi, dudaklarımdan ismi silinmedi, silinmedi, silinmedi senelerdir. Gönlümde bu sevgi, dudaklarımdan ismi silinmedi, silinmedi, silinmedi senelerdir. Ben bir garip kuşum, yurdum yuvam yok, kanadım kırıldı, yollarda kaldım, bağrıma saplandı bir zehirli ok, acısı dinmeyen bir yara aldım. Gel yeşil gözlüm, gel şirin sözlüm, gel yeşil gözlüm, gel şirin sözlüm, bal akan dudaklarını gel uzat bana, gül kokan yanaklarını gel koklat bana. Sensiz yaşayamam, kölen olayım, sensiz yaşayamam, kölen olayım.
Elimi uzatsam sana eremem, girip has bahçene bir gül deremem. Senden başkasına gönül veremem, bir kara sevdaya tutulup kaldım. Gel yeşil gözlüm, gel şirin sözlüm, gel yeşil gözlüm, gel şirin sözlüm. Bal akan dudakların gel uzat bana, gül kokan yanakların gel koklat bana. Sensiz yaşayamam, kölen olayım. Sensiz yaşayamam, kölen olayım. Sensiz yaşayamam, kölen olayım.
Evet.
Bugün Göksel'in hissettikleriyle şey yapıyorum.
<laughs> Evet, evet.
Göksel Bey, ben böyle yapıyorum, o başka koyuyor.
<laughs> Şimdi hani bir müjdesini verdik dediğimiz albüm çalışması tabii ki <coughs> Türk Hava Yolları dünyayı gezdiği için doğal olarak biraz onların da isteğiyle birlikte e, ortak kültürlerin hani müziği de olsun arzusu oldu. Dolayısıyla farklı lisanlarda farklı eserler e, yorumladık. Bunlardan bir tanesini e, şimdi sevgili Eda'dan dinleyelim. Çünkü sevgili Eda e, Karaytuğ kökenleri Suriye'den. Dolayısıyla e, aslında köklerinde olan böyle bir lisanla şimdi size seslenmiş olacak.
Çok özür diliyorum. Ne yapıyorum?
<laughs> Sürpriz, her şey sürpriz oldu. <laughs>
لما بدا يتسنى، لما بدا يتسنى، أمان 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 أمان، حبي جمال فتنة، أمان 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 أمان. لما بدا يتسنى، لما بدا يتسنى، أمان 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 أمان، حبي جمال فتنة، أمان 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 أمان. وعدي ويا حيرتي، وعدي ويا حيرتي، مني رحيم شكوتي في الحب من لوعتي، إلا مليك الجمال، إلا مليك الجمال، إلا مليك الجمال في الحب من لوعتي. بنت الشلبية عيون قلبي، حبك من قلبي يا قلبي انتي عيني، حبك من قلبي يا قلبي انتي عيني. هدي لناطر محبوبي ناطر، كسر الخواطر يا ولفي ما هن عليا، كسر الخواطر يا ولفي ما هن عليا. بتروح بتروح والقلب مجروح، أيام عالبال بتعين وتروح، أيام عالبال بتعين وتروح. Böyle gelmiş böyle, böyle geçer dünya. Günlerimiz geçiyor bir gün saya saya. Günlerimiz geçiyor bir gün saya saya. Böyle gelmiş böyle, böyle geçer dünya. Günlerimiz geçiyor bir gün saya saya. Günlerimiz geçiyor bir gün saya saya. Neşe, keder hepsi geçer. Bize kâr kalan nedir bu dünyada? Bize kâr kalan nedir bu dünyada? Böyle birden panikledim. Bakıyorum. E bunu okursunuz artık değil mi? Okursunuz artık değil mi? Hatırla ey peri o mesut geceyi, çamların altında verdim bu seyi. Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim bu seyi. Beni mecnun ettin, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın.
Beni mecnun ettin, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın. Bana sen öğrettin aşkı sevdayı, ne çabuk unuttun beni sen her cayı. Bana sen öğrettin aşkı sevdayı, ne çabuk unuttun beni sen her cayı. Beni mecnun ettin, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın. Beni mecnun ettin, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın.